Evet arkadaşlar, Hyundai Kona kardaki e, performansını sizlere göstereceğim. Şu anda otuz santime yakın kar olunan bölgede. Evet, gördüğünüz gibi traction moduyla, kar moduyla kalkmada hiçbir sorun yok. Arkadaşlar, e, önden çekiş olmayıp dört çarpı dört olmayan e, bu araçlarda traction modu ile kar modu ile e, gayet güzel bir şekilde yerinizden kalkıp ilerleyebiliyorsunuz. E, bir de size şunu söyleyeyim. Kışlık lastik yok bu araçların üzerinde, bu aracın üzerinde. Kışlık lastik olmadığı e, halde kar moduyla gayet iyi ilerlemekte. Fakat hiçbir zaman da kışlık lastiksiz binilmesini tavsiye etmem, o ayrı bir mesele. Biz daha almadığımız için mecburen yazlık lastikle e, bir ay kaldığı için bu şekilde idare etmek zorunda kaldık. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılar.